Evet, şimdi burası Beyzade. Burada canlı müzik yapılan Sakarya'nın belki en büyük yeri olarak biliyoruz biz Serdivan'da. Şimdi şu oteli gösterelim. Otel Lima Park. Dışı çok ilginç, demirler, boyalar. Burası Sakarya'nın yerel marketi Geltat Market'e ait bir yerdi. Bir yer zaten, orası zaten öyle. Ama şu Hayal Kahvesi. Orada kısa süre önceye kadar Geltat vardı. Geltat çıktı buradan. Kiraya verdi. Kendi yerini. Sahibinden kiralık 290 metrekare dükkan. Karşıda da güzel bir iş merkezi var. Şimdi yukarıda 5 katlı bir ev vardı. Geçen yaz 240 bin civarındaydı. Tam da Kafeler Caddesi'ne bakıyor.
Gösterebilir mi oraya?
Sanırım gözüküyor şu anda.
Bu alttaki.
Alttaki 5 katlı. Ama öbür tarafa bakıyor. Kafeler Caddesi'ne bakıyor.
Ya bina o sonuçta.
Bina o. Şimdi oranın fiyatı rahatlıkla 350 bin. Çünkü ev kiraları arttı diyorlar okullar açacağı için.
Okullar açılıyor diye.
Yüz yüze eğitim kararından sonra yıkın. O zaman 1650 lira kira deniyordu. Şimdi sanmıyorum 2300'den aşağı demeyeceklerdir. Çünkü
2250 olmuştur kiralar.
dün öyle bir haber vardı. Erenler'de ev fiyatları 1500-1800'den aşağı ev yok diyordu birisi. Kiralık ev. Stok da yok. Mülteciler de kiralıyordu. Şimdi öğrenciler de eklenince gerçekten ev yok. Apartlar dolmuş zaten. Apart kalmamıştı. Zaten şu iki tane 5 katlı eve dikkat edelim. Hiç satılık ilanı yok. Satılık ev ilanları azaldı bu ara.
Eskiden böyle değildi.
Eskiden insanlar satayım daha iyisini alayım gibisine bir gayret içinde satıyorlardı genelde. Şimdi satıp da yenisini alamayacağını ya da alana kadar evlerin pahalanacağını düşünüyor. Kimse denemek istemiyor satış süreci. Çünkü önünü göremiyor. Emtia fiyatlarındaki artış, dünyadaki talep artışı. Serdivan Anadolu Lisesi sağında.
Dünyada kimse öngöremediği için emtia fiyatı. Satışlar azaldı. Fiyatlar da yükseldi. Sahibinden kiralık arsa demiş. Örneğin oradan yani adam mısır ekse istediği kirayı ödeyemez. Boş kalmasın demiş ama şurada peyzaj yeri.
Burada kiralıktı. Kiraladılar diye biliyorum. Böyle kiralık yazıyordu. Sonra bura açıldı.
Hop.
Adam bir sıra bizde. Dönemeyeceği belli. Sıra bizdeyken niye dönmeye çalışıyorsun? Doğru mu?
Böyle. Evet, karşıdaki otobüs durağı çok güzel olmuş. Serdivan manzaralı bir otobüs durağı yapmışlar oraya. Turnalı Yaylası'nı koymuş Büyükşehir Belediyesi. Bunlara belediye otobüs duraklarına bu manzaraları yaparsa Sakarya'nın bazı yerlerini işlerse insanlar bilgilenmiş olur. Karşıda tepede Serdivan'ı görüyoruz. Evet, şu anda Kırantepe'de paraşütler var. Paraşütleri gördük. İki tane paraşüt havadaydı. Evet, dur bakalım paraşütler. Az geri gidiyor.
Geri vites var.
Evet, motor geri gelirken ben de evet, şu anda paraşüt bir tanesini görüyoruz. Az önce iki taneydi. Şu anda bir tane paraşüt Kırantepe'de uçuşta. Oradaki cami Karşıyaka Camii. Oradan daha net görünüyor. Orası sürekli
Binelim gidelim o paraşütün olduğu tarafa o zaman. İnmeden hızlıca varırız.
şu camiye gidiyor orada.
Yok yok, daha oynayasıya varırız. Ya hızlıca hareket edelim. Binelim hemen gidelim.
Gerek yok oraya.
Ama bizim oradan görürüz orayı. Daha ineyim o zaman.
İki tane oldu. Birisi havada.
Bir tanesi var abi. Koyarız oraya. Bir şey değil. Daha az bir tane.
Silahı yok.
Evet, belediyenin süt evi. Süt 54. Bal 54 var, yumurta 54 var, et 54 var. Kabak ev var. Sapak Camii. Çift minareli güzel, geniş bir cami. Evet, şimdi arabalar birbirini kontrol ediyor. Işık yok. Ama yolda gerçekten aşağıdan gelen yok ilginç bir şekilde. Orası sakin duruyor. Florya AVM'ye geldik. Henüz açılmış değil. Karşıyaka Camii'ne çıkalım. Oradan daha güzel. Sen daha önce görmedin oradan da. Oradan daha güzel gözüküyor.
Oraya çok zor.
Ha?
Tamam ama paraşüt olabilir mi orada?
Oradan gözüküyor.
Ama şu an atlayanlar bittiyse
Yok yok, oradan daha iyi.
gözüküyor da oraya çıkmak zor o.
Selahi de çok uzak.
Felahiye varmayacağım. Atatürk'ün oradan bakmak istiyorum.
Ha. Özbaş.
Atatürk'ün orada gözüküyor mu?
Evet, şu buralarda hiç videomuz yok. Sağlı solu gösterelim. Esen Caddesi Fırını. PKR Közde boşluk. Böyle közde. Şuradan Karşıyaka Camii'ne çıkıyor. Orası çok serin bir cami. Biraz yokuş var. Hafif de olsa araçlar daha rahat çıkar da. Bisikletler elde çıkıyor. Közde kanat kurcala.
Bisikletle bir kişi çıkar da iki kişi zor.
Evet. Buralar Serdivan.
Çıkarma abi. Solda.
İstiklal Mahallesi. Göl karpuzu art çıktı. Yerli domates de diyor. Yerli domates de çıkmış 2,5 lira. Adadaki ev mağazası çoğalttı bu ara.
Bu eski mahallesi da. Yenileri var.
Yönder okulları.
Özel okullarda artık açmaya çalışıyor ama özel okullara ilgi devlet okullarından azmış Bursa'nın deniyor.
Alım gücü düştüğü için millet onlara parayı harcıyor.
Belki de artık gönderemiyorlar. Zamanla düzelir, tekrar eski haline döner. Özel okullar da bir geçiş dönemi yaşar. Adatıp Hastanesi'ne geliyoruz. Sakarya'nın en büyük özel hastanesi. Evet, şimdi Kırantepe paraşütleri ben aradan görüyorum. Evet, şimdi Adatıp Hastanesi'ne geldik.
Sakarya'nın en büyük özel hastanesi.
Şurada güzel bir çay bahçesi. Tabii bu Adatıp var diye burada.
Paraşüt orada.
Evet, paraşüt orada.
Döneceğiz.
Şimdi Adatıp Hastanesi'nde.
Adatıp'tan görürüz demiştik zaten, gördük.
Evet, şu anda paraşüt.
Ama tabii ki Adatıp'ı da gösterelim bu arada. Bir ileriki yola çıkalım. Burada ağaçlar da önümüze geldi.
Adatıp Hastanenin civarında çam ağaçları varmış. Gerçekten hastanenin yeri mükemmel.
O paraşüt gözüktü yine.
Tabii hastaneden sonra yapılan evler bunlar. Hastanenin etrafı doldu. Hastane varken çok fazla mahalle yoktu burada. Şimdi hastane şehrin içinde kaldı gibi bir şey oldu. Evet, şurada yenilenen bir yol. Evet, şimdi Kırantepe'de paraşüt havada uçuyor şu anda.
Paraşütü gördük.
Yeter bu kadar, bu yolu daha önce
Buradan bakalım bir daha paraşüt var mı?
biz daha önce bu yola gelmiş miydik?
Evet. Geldik. Yani fazla paraşüt olsa yine görürüz havada.
Evet. Görmüş olduk çeşitli yerlerden. O işte bitirdik.
Yani. Buradan çıkılıyor da Karşıyaka Camii yokuş.
Yokuş tabii.
İki kişi zor.
Evet, Karşıyaka Camii minaresi hala orada.
Yani çıkılır da bayağı yokuş kaldı orada.
Orası bayağı bir serin ama şu evler daha da yukarıda o camiden. Oralar daha da serin muhtemelen. Ama bugün hava serin dedi artık. 2-3 gündür sıcak vardı.
Paraşütü yine gösterelim.
Paraşüt yine evet.
Buradan bakalım.
Paraşüt gene. Rüzgarı çok güzel aslında. İyi bir rüzgar.
Bakalım. Ama etrafında duruyor. Kaç dakikadır binemedi.
Yani inmek istemiyorum. İyi bir rüzgar var. Bunun süresi var. Yarım saatlik süre 200 lira falan
Yani biraz daha gösterelim. Daha duruyor. Onun için geldim. Gösterelim. Gözüküyor mu ekranda?
gözükür.
Tam orada mı? Nerede? Emin olalım da yanlış yeri göstermeyelim.
Evet.
Evet, şimdi gözüküyor.
Evet, paraşüt uçağı dursun. Biz yolumuza devam edelim.
Bir dakikada gösterelim en azından.
Evet.
Çektiğimize değilsin.
Şu anda benim açı ters olduğu için
Ha, ondan.
tutamıyorum.
Tamam. Şuradan gösterelim.
Evet, Sakarya'da yamaç paraşütü Kırantepe. Şu anda paraşüt kiralayan bir kişi. Yarım saat hakkı var. Yaklaşık 200 lira ödeyeceği ücret. Ve Kırantepe'de rüzgar alan bir alan, rüzgarı alan bir yer olduğu için oraya paraşüt merkezi kuruldu. Şu anda zaten Karşıyaka Cami. Sıcak bir günde gidip orayı anlatmak lazım. Öyle bir videomuzda var mı acaba?
Nereye gitmemiz lazım? Karşıya kadar.
Başka bir sıcak.
Başka bir zaman gideriz.
Bu yaz geçti aslında sıcak.
Ama cumartesi günü gitmemiz lazım ki şeyleri görebilelim. Paraşütleri çok oluyor. Böyle pazar günü.
Adatıp Hastanesi'ne geri döndük. Özel Adatıp Hastanesi. Etrafındaki araçlar, hasta yakınları, refakatçiler. Adatıp'ın etrafında eczaneler doğal olarak. Çıtır simit. Karşıda da çiftlik ızgara. Hastaneye gelenleri karınlarını doyurabilecekleri işletme. Evet, şimdi videomuza biraz daha devam edelim. Altın Kent. Güzel bir site yapmışlar. Rüzgar alan bir yer. Yani bu siteler güzel.
Satılık veya kiralık 7000 metrekare arsa, 7 dönüm. 7 dönüm arsa. İstediği fiyatı bulabilirse satacak. Yoksa kiralamak istiyor. Değerlendirsin istiyor bir şekilde. O 7 dönüm yeri de kim alır? Ancak site kurarsa müteahhit. O da inşaat maliyetlerini hesaplaması, satışını hesaplaması lazım.
Kiralıkta öyle bina yapılmıyor.
Kiralıkta olmaz da.
Deminki çiçekçi var ya, onun gibi kiralıyorlar.
Evet.
Üstüne bina yapmamak koşuluyla. Prefabrik koyabilir ama bina yapmıyorlar.
Adadakiler market, süpermarket. Yıldırım Ekmek birkaç şubesi var bunda. Şimdi göl karpuzunu gösterelim. Yerli domates de yazıyor orada, 2,5 lira. Yerli karpuz, domates de o şeymiş. Yerli domatesin fiyatı değil. Salçalık domatesin fiyatı. Evet. Devam ediyoruz Serdivan'da. Adatıp Hastanesi'ne doğru gittik geldik. Kasap Erdal. Ya şurada bir keresteci. Oradan çıktı. Anemon çiçek. Yaprak yufka. Orada ilginç Balkan köftesi diyor. İlginç bir yemek. Közde boşnak böreği diyor. Demek ki bunlar muhacirlerden demek ki ya da bu tip yemeklerden anlıyorlar. Balkan köftesi ve közde boşnak böreği.
Bunlar zaten muhacirlerin geldiği
Evet.
4000 kadar, yanlış bilmiyorsam 4000 tane muhacir buraya geldi. Göçler, zorunlu göçler oldu ya Avrupa'da.
Evet.
Onlar da gelenler 4000 kişi falan.
Evet. Muhacirlerin kurduğu bir bölgedeyiz. Serdivan'dayız. Mesela marketin ilanları, okullar açılıyor. Serdivan Belediyesi. Evet, bu arada devam ediyormuş. Şu AVM'lerde geçelim bakalım.
Evet. Belediye otobüsüne yol verelim. Bayağı da şu minibüsün yanından biz geçeriz herhalde. Biraz da burada takılırız. Işık yok çünkü. Sapak Camii 2002'de yapılmış. Evet. Cadde 54'e geldik. Hilorya Otel AVM bölümü açılmadı daha. Evet, Cadde 54'ün önündeki park yerindeyiz. Araç park yeri. Evet, 54. Cadde 54. Dış kafeler dolmaya başlamış bu arada. Starbucks buradaymış. Orası dolar zaten. Espresso Lab orası da dolmuş.
O yeni açılmış. Yok orada.
Evet. İnsanlar Cadde 54'e alışmaya başlamışlar. Araçlar çok görmeye başlamışlar. Planetarium Serdivan Belediyesi'nin öğrencilere yönelik uzayla ilgili bir hizmeti.
Evet, şimdi Adatıp'tan dönüşte AVM'lere çabuk ulaştık.
İki AVM'nin arasındaki mesafeyi gösteriyor.
Cadde 54 orada, Serdivan AVM orada, ikisi de büyük AVM.
Üçüncüsü geliyor yanına, İlori'ye.
İlorya'da yapılıyor. Aralarda sadece araç park yeri kadar bir boşluk var. Şurada da birazcık bir park kadar, yani 600 metre iki kapı arasında yok gibi bir şey. Zaten karşı karşıya göz mesafesi. Arada başka hiçbir şey yok AVM. Serdivan AVM yine kalabalık. Evet, araçları görüyoruz. Otopark. Biz de videomuzu kapatalım.